Dostlarım, bugün ülkemizdeki en ucuz 16 GB RTX 4060 Ti ekran kartının fiyatı 17.000 lira seviyesinde başlıyor. Ve bugün bu sistem komple 800 stokla birlikte 19.999 liraya alabileceksiniz. Yine mükemmel bir şey çıktı ortaya. Dostlarım, baştan bir kere uyarmak istiyorum. Lütfen bu sistemin fiyatı 19.999 lira diye diğer yayıncı arkadaşlara baskı yapmayın. Bakın şöyle bir şey yok. Burada 16 GB RTX 4060 Ti ekran kartı, i5 13400F'li bir sistem ortaya çıkardık diye artık bütün yayıncıların bu bütçede aynı sistemi çıkartması gibi bir zorunluluk yok. Bu benim size yapmış olduğum bir jest arkadaşlar. Ama her yayıncının da gücü aynı sistemi çıkartabileceği anlamına gelmiyor. Çünkü buradaki arkadaşlar sistem bileşenlerini tek tek toplamaya kalktığınız zaman tek tek Türkiye'deki en ucuz fiyatları 32.000 lira seviyesinde çıkıyor. Yani şu anda bu sistem tek tek toplamaya oranla 12.000 lira indirimli. Ya bu inanılmaz bir şey. Ha dersen ki MSI bileşenler pahalı, daha muadil bir RTX 4060 Ti 16 GB'lık bir sistem toplayacağım dediğiniz zaman sistemi tam böyle düz 30.000 liraya denk getirebilirsiniz. Ama o haliyle bile şu anda bu sistemde tam 10.000 liralık bir fiyat indirimi var. <laughs> Gerçekten çok güzel bir sistem ortaya çıktı ama tekrar söylüyorum. Lütfen diğer yayıncı arkadaşlara gidip de bunun baskısını yapmayın. Onun gücü belki bu sistemi 23.000 liraya, 24.000 liraya, 22.000 liraya yapmaya yetecektir. Belki de ben ilerleyen zamanlarda bu fiyata bir daha bu sistemi yapamayacağım. Dediğim gibi bu biriktirip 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 size yapmış olduğumuz bir jest. Ha, gidip de o adamı da üzmeye, o adamı da kırmaya gerek yok bence. Bakarsın son kullanıcı sensin, alırsın veya almazsın. Burada kral sensin. Ama sistem olarak da işte fiyat performans kralı sistemde tam olarak burada. Şimdi gelelim asıl noktaya. Bu sistemdeki arkadaşlar stoklar 800 tane. Bunun 400 tanesi web'e özel. Açıklamaya bırakmış olduğum linkten gidip direkt sistemi alabilirsiniz. Ama muhtemelen siz bu ana kadar izlediyseniz zaten sistemin stokları anında tükenmiştir. Instagram'da ben bunların duyurusunu yapıyorum ve bu sistemin bildirimini açan şu anda 70 bine yakın kişi var. Yani web'e özel stoklar muhtemelen anında tükenmiştir. Ama burada şöyle bir şey yaptık. Hani sistemi gidin canlı canlı gözünüzle görün. Aa abi orada, evet orada, sistem orada demeniz için de İtopya'nın İstanbul'daki Acıbadem, Beylikdüzü, Airport AVM'de ve Ankara'daki mağazalarında 100'er tane stok bulunacak. Yani toplamda da mağazalarda 400 tane stok var. Ve mağaza stokları da 19 Kasım'da satışa açılacak. Yani 19 Kasım'daki Mesai saatiyle birlikte sistemleri alabileceksiniz. Ha şuna hak veriyorum ya, ben İstanbul'da değilim kardeşim. İstanbul'da değilsen bile Antalya'da, Doğu'da, Moğu'da bir yerdesin diyelim. Bence bir akrabanı aldırabilirsin çünkü fiyat avantajı da bunu senin açından söylüyorsa benim için bir şey değişmiyor. Eğer İstanbul'da bir akraban varsa onu aldırabilirsin. O aldıktan sonra da ona kargo yaptırabilirsin. Veya biraz daha yakınsan otobüsle veya arabanla gelebilirsin. Çünkü fiyat avantajı çok çok büyük ama şunu unutmamak gerekiyor. Zaten insanlar bu sistemleri akşamdan sıraya giriyorlar. Enflasyonun olduğu ülkelerde arkadaşlar insanlar ne yazık ki bu tarz ürünlere, fiyat avantajı çok yüksek ürünlere direkt olarak akıyorlar ve bunlara da hak veriyorum açıkçası. Ama konuştuk be. Bakın sistemde arkadaşlar MSI'nin Pro H 610ME DDR4 bir anakartı bulunuyor. İki tane RAM slotu var. M.2 SSD desteği bulunuyor. Ekran kartı yuvası PCI Express 4.0. Bu güzel arkadaşlar. Geçiyorum. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Bildiğimiz giriş seviye. Bizim işlemcimizin, ekran kartımızın tam performansını versin yeter. Giriş seviye bir anakart. Konuşmaya gerek yok. Ekran kartına geldiğimiz zaman ise MSI'nin Ventus 2X iki tane fanla gelen RTX 4060 Ti 16 GB'lık bir ekran kartı arkadaşlar. Soğutma anlamında bakacağız çünkü bu ekran kartı küçük bir ekran kartı. Yani evet iki fanlı ama devasa bir ekran kartı değil açıkçası. Mesela MSI'nin bir de 3 fanlı 4060 Ti 16 GB'ları var. Bu iki fanlı daha böyle MSI'nin fiyat performans kartlarından bir tanesi. Arkada bir backplate'imiz var. İçerideki bileşenler falan filan, hani soğutma performansına bakacağız. Birlikte bakacağız. İşlemciye geldiğimiz zaman ise burada Ryzen 5 5600'den net bir şekilde daha güçlü. Bakın ben bunu söyleyince bazen arkadaşlar şu yorum yapıyor. Abi hani Ryzen 5 5600 böyle fiyat performans kralı çok sevdiğimiz bir işlemciydi. Öyle zaten. Şimdi bu işlemci Ryzen 5 5600'den daha güçlü diye bunu söylemeyeceğiz mi kanka? <laughs> Yani o farklı bir şey. Mesela biz onda ne yaptık? RTX 4060'ı sistem topladık. O orada okey. Ama burada artık 4060 Ti 16 GB kullanmaya kalktığımız zaman 1080p'de de iyi bir performans. Hani en azından her zaman ne söylüyoruz? İşlemci ve ekran kartı dengesinin çok iyi olması gerekiyor ki biz FPS'ten kayıp yaşamayalım. Hani olayı çok daha rahat anlayabilin diye Ryzen 5 5600'den güçlü olduğunu söylüyorum ki çünkü alıştığımız, bildiğimiz bir işlemci, sevdiğimiz bir işlemci. Burada Ryzen 5 5600'den daha güçlü Intel i5 13400F işlemci sistemde tercih ettik arkadaşlar. SSD'ye geldiğimiz zamansa burada ağım şahım bir SSD'den bahsetmiyoruz. Yani 3000 MB okuma, 4000 MB okuma gibi bir olayı yok. Zaten PCI Express 3.0 bu M.2 SSD. 2000 MB seviyelerinde okuma veren gayet de okey bu arada. MSI'nin 500 GB'lık bir M.2 SSD'si. RAM'lere geldiğimiz zaman 16 GB çift modül dual channel. Yani oyun performansımızı dual channel tek channel'a oranla, tek kanala oranla bir tık daha arttırıyor. Ve burada klasik 3200 MHz CL16. Kasaya geldiğimiz zaman burada Bitfenix benim yine fiyat performans olarak sevdiğim markalardan bir tanesi. Önemli olan nokta ne arkadaşlar? 3 tane fanımız var mı? Var. Arkada bir tane egzoz fanımız var mı? Var. Ön taraf full mesh mi? Mesh. Bitti. Bu kadar.
Temperli cam var burada. Power supply kısmı önemli. 600 wattlık bir power supply'a sahibiz burada. 80 Plus bronz sertifikalı FSP'nin bir power supply'ı. FSP dünyadaki en büyük power supply üretici markalarından bir tanesi. FSP'nin en büyük özelliği ana üreticilerden biri arkadaşlar. Birçok globaldeki büyük markaları power supply üreten ana üretici FSP ve FSP'nin Hydro K Pro serisinden 600 wattlık 80 Plus bronz sertifikalı power supply. Peki bu sistem bize ne sunacak? Biraz sonra göreceğiz. 2K'da bile yüksek FPS'leri bu sistem bize verebilecek. Gelin bakalım nasıl bir oyun performansı var, nasıl bir soğutma sistemi varmış görelim. Şimdi burada 16 GB video belleğimiz var ve RTX 4060 Ti ekran kartı kullanıyoruz. Yani 4060 Ti 16 GB. Burada RDR2 ile teste başladım. Zorlu, sıkıntılı bir oyun ve belleğimiz 16 GB olunca RDR2'de 2K çözünürlükte özellikle açmak istedim ve şu anda RDR2'de arkadaşlar bakalım hızlı bir şekilde. Bak 2K çözünürlükteyiz. Oyunun bize sunmuş olduğu yüksek grafikler ve DLSS kalite modundayız ve şu an bu şartlar altında RDR2'de unutma 2K yüksek grafikler. 100 FPS'lerin üstündeyiz. Gerçekten güzel değerler. 99'u bir gördük orada. 105 FPS'ler. Aa, şurada biri var. Peki bunu almadık mı? Almadık mı? Uf, felaket vurdum. Adam tek seferde gitti usta. Akşam oldu, karanlığı sevmiyorum abi RDR2'de önümüzü göremiyoruz. Şu atmosferin güzelliğine baksana abi, mükemmel gerçekten ya. 94 FPS'ler falanlar filanlar, Inter Milanlar. İyice akşam oldu, karanlık çöktü. Ekran kartım 70 dereceyi gördü arkadaşlar. Bakın bunları an beyan buradan sizlere göstermeye çalışıyorum. Ekran kartım şu anda an itibariyle 70 dereceyi gördü. İşlemcim 70 dereceleri zorluyor. Burada ekran kartım 70 dereceyi görürken şu anda maksimum değerde fan devrinin %50'sini kullanıyor. Bu da 1800 RPM'lere tekabül ediyor. Neyse, 90 FPS gördüğümüz yerde bir de 1080p çakalım. Bakalım 1080p ne oluyor? 1080p'yi çaktığımız anda arkadaşlar, hadi yavrum, 125 FPS'ler burada. Baba bir atın birini alamadık be. Valla e-spor tarzı oyunlar 1080p oynanır. Aslında burada yüksek FPS'leri görmek e-spor tarzı oyunlarda gerçekten keyifli oluyor. Bundan ötürü de şu anda 1080p ve en yüksek grafiklerdeyiz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi Ryzen 5 5600, 7500F, 7600F gibi işlemciler, Intel tarafında 12400 veya burada bulunduğu gibi 13400F'teki işlemcilerden çıkan stok soğutucuları arkadaşlar idare etmelik. Çünkü işlemcimiz hep oyunlarda 70 derece kıvamında. Neden hep 70 derece olsun? Ha, ya bu çok mu sıkıntılı bir şey? Hayır. Ama neden 70 FPS olsun? 20 bin lira bandında bir sistem alıyorsun. 19.999 ama güçlü bir sistem alıyorsun. Buradaki stok fan olayı ne? İleride paranın olduğu zaman kanka şu anlık soğutucuya para harcama. Sisteme paranı yatır. İlerleyen zamanlarda az bir para biriktir. Ve Donanım Arşivi Instagram sayfamda yayınladığım bir indirimli hava soğutmayı, açık konuşmak gerekirse çok fazla indirimli hava soğutma da gelmiyor. Ama Umut ediyorum ki gelecek. İndirimli bir hava soğutma paylaştığımız zaman gidip alabilirsin. Ama şu anlık idare etmelik kullanıyoruz. Abi şuraya şunu yapıştırsam gider mi oraya? Bakalım, hiç damage vermedi. Oo, güzel vurdum. Abi vallahi masumun şarjı bitti. Brom bir kablo, kablo. Bir kablo getirsene çok seri. Oyun bitti, ver. Şuradan kablomu takayım. Bakayım, taktım, tamam şu an iyi. Hop çat. Oğlum ne güzel attım lan onu öyle. Aç kapıyı, aç kapıyı seyret. Öfke, vallahi çok kötü vurdu. Abi full 200 FPS'in üstündeyiz. 1080p en yüksek grafiklerde. Lan ne oldu, hemen bitti. Dostlarım sıradaki ön testim Spider-Man Remastered'dayız. Bak şu anda Spider-Man Remastered'da bekle kanka. Bak ayarlara geldiğimiz zaman şu anda 2K'dayız. DLSS 3 kalite modundayız. Ve Very High en yüksek grafiklerdeyiz. Ray Tracing modunda High'da, isterseniz bunu da en yükseğe alalım. Şu anda Spider-Man Remastered'da aldığımız ayarlar var ya, bunun bir üstü yok. Spider-Man Remastered'da 2K'da en yüksek grafikler, en yüksek Ray Tracing modu, DLSS 3 Frame Generation açık kalite modundayız ve 120 FPS'leri görebiliyoruz ki gerçek anlamda mükemmel kanka. Zaten bu kanalı yıllardır takip ediyorsun. Bu aldığımız FPS'lerin şahane olduğunu biliyorsun. Oğlum ben Spider-Man'de zaten hiçbir şey anlamıyorum ki. Oraya kaç, buraya zıpla. Şöyle de bir hop mahallenizin örümcek adamı olarak şöyle bir ortaya inerim. Ve aldığımız FPS'leri gösteririz. Bu kadar. Ama atmosfer güzel. Allah var güzel. PlayStation oyunları gerçekten güzel, keyifli. Ve yeter daha. Evet, milyon kere aynı bölümü oynadım, aynı yeri oynadım. God of War'dayım arkadaşlar. Şu anda God of War'da neredeyse utanmasa bak 100 FPS yapacak mı? Utanmasa yapacak. Evet, 99'da. Ve şu anda God of War'da 1080p DLSS kalite modundayız ve grafik ultra grafikler. Bu arada oyunun bize sunmuş olduğu ultra grafiklerdeyiz ve bu şartlar altında baktığımız takdirde şunu fırlattım. Şöyle kaçıyorum ki bize gelmesin. Seni bak tek hamlede alacağım. Bak tek hamlede alacağım. Şunun sesini birazcık kısayım lan, dur. Bak şimdi hazırlanıyorum. Şunu artık çıkartalım. Şarj olmuştur. Geldim kankam. Valla benim şu anda pestilim çıktı. Ekran kartım 70 dereceyi gördü. 1700 RPM'lerdeyiz. İşlemcimin sıcaklığı, oğlum bir dur lan. İşlemcimin sıcaklığı 74 derecelerde. Bak burada önemli bir şey de var arkadaşlar. İşlemcinin sıcaklığı yüksek olunca veya tam tersi ekran kartının sıcaklığı yüksek olunca kasa içerisindeki sıcak hava daha da ısınıyor. Ekstra bir hava soğutma takviyesi veya 240 mm'lik bir sıvı soğutma takviyesi eğer işlemci böyle 50 derecelerde tutarsa bu sefer ekran kartı da 70 derece değil de 65 derece civarı görecektir diye düşünüyorum.
Tabii bunları denemek, aslında bunun bir testini yapmamız lazım. Evet yapalım ya. Bununla ilgili bir Reels yapayım ben. Bunun testini yapayım. Evet, süper fikir. Bu sefer bu teste bunu boss'u öldürmeyeceğim. Gelin bir sonraki teste geçelim. Dostlarım sırada Rainbow Six Siege var. Şu anda 300 FPS'leri görebiliyorum. Şuraya baktım 270'ler. Şuraya baktım 330'lar. <laughs> Değişik bir şey. Ve şu an 295. Geçen de bir oyun testinde sormuştum Rainbow Six Siege'i kaldıralım mı diye. Bak tekrar başta soruyorum ben. Rainbow Six Siege testleri devam etsin mi sistemlerde? Geçenki sistemde abi devam etsin falan diye yanıt geldi. Açık konuşmak gerekirse devam etmesin diyen kişi yoktu. Devam etsin diyen bir 3-4 tane yorum vardı. Onu baz alarak söylüyorum. Yani şu anda onun için Rainbow Six Siege testini ben de sevdiğim için koyuyorum, açık konuşayım. Ve 300 FPS'lerle oyunumu testine başladım. Şu anda arkadaşlar Rainbow Six Siege'de en yüksek grafiklerdeyim. Tamam mı? Burada görüntü işleme ölçeği %100'de ve görüntü olarak da 1080p'deyiz. Abi hemen kapının ağzına mı nöbet tuttun, gözünü seveyim. Adam ölmüyor. Hop hop. Ben bu oyunu tabancayla çok daha iyi oynuyorum. Hapşuracağım. <coughs> Hapşurdum. Siz de görün arkadaşlar. Teşekkürler. Oo aşağıya. Ay vallahi aldılar. Aldılar, helal olsun. Bak bundan sizde de oldu mu? Ben bundan 6-7 ay önce Valorant'ı deli gibi oynuyordum, tamam mı? Bak deli gibi. Normalde ben bir oyun oynarım. Çok oynarım. Sıkılırım. Bırakırım. Sonra bir ay sonra bir daha oynarım, tamam mı? Abi ben Valorant'ı 6-7 ay önce deli gibi oynuyordum ya, bak deli gibi. Birden bıraktım. Bak birden bir günde hiç canım istemedi. Normalde ne olur? O kadar yoğun oynuyorsan arada bir girersin. Ya yemin ediyorum bak o zamandan bu zamana sadece sistem testlerinde oynuyorum. Sizde böyle bir şey oldu mu? Ya sanki bu bir Valorant'a özel bir şeymiş. Sanki ona özgü bir şeymiş gibi hissediyorum. Abi hiç canım istemiyor ya. Hiç zerre yani zerre. Normalde bu kadar sevdiğin oyunu birden bırakınca hani arada bir dersin ki hani kanka gelin azıcık Valorant atalım. Yok abi hiç istemiyor canım ya. Niye böyle oldu anlamadım bak. Bu arada hemen göstereyim. 1080p en yüksek grafiklerde kenar yumuşatma FXA'ya aldım ve Valorant'ta 300 FPS'ler ortalamayla geziyorum. Genelde 400 FPS'lere göz kırpıyor. Çat. Çat. <laughs> Kankam nereye gidiyorsun? Ayaklara sıktık. 298'ler, 290'lar falan değişiyor. Ama çok rahat 300 FPS'lerin üstünde, genel ortalamada 300 FPS'in üstünde olduğumuzu söyleyebilirim. Ben zaten testi yaptım. Biliyorsunuz testleri yaptıktan sonra sunuma geçiyorum. Bazen de ilk önce sunuyorum, sonra teste geçiyorum. Test sonuçlarını gördük. İşlemcimiz, ben her zaman söylüyorum. Bakın bu tarz Ryzen 5 5600, 7500F, 7600, Intel i5 13400F gibi işlemcilerden çıkan stok soğutucular adı üstünde stok. Yani adam diyor ki kanka al bunu çalıştır diyor.
Yani senin eline bir miktar daha para geçtiği zaman şu anda değil. Birazcık biriktir. Donanım Arşivi Instagram sayfamda çok fazla açıkçası hava soğutma indirimi gelmiyor ama hava soğutma indirimi paylaştığım anda da Donanım Arşivi Instagram sayfamda paylaştığım veya senin farklı bir yerden gördüğün fiyat performans bir hava soğutma yükseltmesi yaptığın anda işlemcini daha serin çalıştırabilirsin. Daha serin çalışması ne anlama geliyor? İşlemcinin frekanslarının bir tık daha, kendi frekansı daha serin olduğu için frekansını bir tık daha arttırabilmesi anlamına gelir. Ha, performansı aman aman etkilemez ama yine de minik de olsa bir performans artışı sağlayabilir daha serin çalışan bir işlemci. Tabi 90-100 derece çalışan işlemciden bahsetmiyorum. Şu bir gerçek ki arkadaşlar, karşımızdaki 4060 Ti 16 GB buz gibi çalışan bir 4060 Ti 16 GB değil. Gördük, 70 dereceye çıkıyor. Biz ne kartlar gördük, neler neler gördük. Onun için 70 derece benim için bu sistemde okey. Sistemde 12.000 liralık bir indirim var. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız ki sevdiğinize eminim, videoma like atıp kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayırlı olsun.